Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. Türk askeri ve siyasi tarihinin en ilginç isimlerinden birini anlatmak üzere karşınızdayım. Korgeneral Faruk Güventürk. O dönem yarbay rütbesinde olmasına rağmen 27 Mayıs darbesi öncesinde kurulan cuntaların lideriydi Faruk Güventürk. Kısa süre önce hakkında özel bir program hazırladığım 9 Subay Cuntası'nın merkezindeki isimdi. Yargılandı, beraat etti. O kadar gözü karaydı ki Demokrat Partili Milli Savunma Bakanı'na darbe niyetlerini açıkladı ve başlarına geçmesini istedi. Cuntadaki kod adı Makaryos'tu. 27 Mayıs'tan sonra Milli Birlik Komitesi'ne giremedi ancak darbeden sonra Silahlı Kuvvetler Birliği'ni kurup çok etkin bir konuma ulaştı. Siyasiler Cemal Gürsel'i Cumhurbaşkanı seçmeseydi ikinci bir darbe daha yapacaktı. Çok haşindi, kararlıydı, pervasızdı. Perva, korku, çekinme ve vazgeçme anlamlarına gelen Farsça kökenli bir kelime, yanlış anlaşılma olmasın. Darbeden sonra Eczacıbaşı grubunun Levent'teki fabrikasını kuşattı askerleriyle. Sebebi darbeyle devrilen 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın Eczacıbaşı grubuna ortak olduğunu düşünmesiydi. Kayseri'de görevliyken dünyanın yuvarlak olduğuna inanmaları için bir grup imamı uçakla 4 saat uçurması da Faruk Güventürk'e dair en ilginç bilgiler arasında. Oldukça ilginç hatıraları ve karıştığı hadiseler var hayatında. Beğeni ve abonelik hatırlatmamı yapayım, programa geçelim. Rubicon Tarih, Eczacıbaşı fabrikasını kuşatan paşa Faruk Güventürk dosyasıyla başlıyor. Açık kaynaklarda çok fazla detay olmasa da Faruk Güventürk'ün hayat hikayesini anlatarak başlayayım. Hem biyografisini hem de girişte bahsettiğim hususları daha detaylı izah etmiş olayım bu şekilde. Faruk Güventürk 1912 yılında Niğde'de doğdu. 1933 yılında Harp Okulu'ndan mezun oldu. 1940'lı yıllarda ilk görev yaptığı yerlerden biri olan Kırklareli Yoğuntaş'ı Bizans dönemindeki adıyla Polos'u Sarmaşık kitabında anlattı. Yazarlık yönü de hayli güçlüdür Faruk Güventürk Paşa'nın. 1952 yılında binbaşı rütbesine terfi etti. Kore Savaşı'na katıldı. Kore Savaşı ile ilgili de kitabı var Faruk Güventürk'ün. Kore Savaşı ile ilgili kitap halinde yayınlanan ilk roman Kore'de binbaşı rütbesiyle savaşan Faruk Güventürk'ün Kore'de Kutup Yıldızı isimli eseridir. Faruk Güventürk 1957 yılında Harp Akademisi'ni bitirdi ve kurmay oldu. Demokrat Parti'nin darbeyle devrilmesi mücadelesi de bu yıllara rastlıyor. Cuntaların İstanbul'daki lideri Faruk Güventürk, Ankara'daki lideri ise Talat Aydemir'di. Çalışmalarını hem gizlilikle hem de pervasız bir şekilde yürütüyordu.
Talat Aydemir Hatıratım adlı kitabında Faruk Güventürk'ten 34 kez bahsediyor. Faruk Güventürk'ün cunta faaliyetleri 1957 yılı sonunda deşifre oldu. Onu ifşa ve ihbar eden kişi binbaşı Samet Kuşçu'ydu. 9 Subay olayı olarak tarihe geçti bu hadise. Zeki Müren'in de gayri iradi dahil olduğu bu olaya dair özel bir program hazırladığım için fazla detay vermeyeceğim ama kısa bir hatırlatma yapayım. 9 Subay olayında Cunta'nın İstanbul grubunda yer alan Yarbay Faruk Güventürk ile Binbaşı Ata Tan ve Yüzbaşı Hasan Sabuncu, Kurmay Binbaşı Samet Kuşçu tarafından ihbar edildi. Samet Kuşçu'nun ısrarlı çabaları sonucunda Cunta'nın varlığı ve faaliyetleri Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakan Adnan Menderes'e de duyurulmuş oldu. Kuşçu ile adlarını verdiği Albay İlhami Barut, Yüzbaşı Kazım Özfırat, Yarbay Faruk Güventürk, Binbaşı Asım Ural, Albay Naci Aşkun, Binbaşı Atatan, Yüzbaşı Hasan Sabuncu ve emekli subay Cemal Yıldırım 26 Aralık 1957'de tutuklandı. Cunta üyeleri Tümgeneral Cemal Tural başkanlığındaki askeri mahkemede yargılandı ve sadece biri suçlu bulunup mahkum edildi. O da cuntayı ihbar eden binbaşı Samet Kuşçu idi. Faruk Güventürk'ü ve cuntayı 9 Subay olayında kurtaran çok kritik bir isim vardı. Demokrat Partili Milli Savunma Bakanı Şemi Ergin. Gazeteciler Abdi İpekçi ve Ömer Sami Coşar 1962 yılında Milliyet Gazetesi'nde İhtilalin İç Yüzü adlı bir yazı dizisi yayınladılar. Bu arada Ömer Sami Coşar'la ilgili 6-7 Eylül olaylarına dair yazdıklarını konu alan bir program hazırlamıştım epey bir zaman önce. Onu da ilgilerinize sunmuş olayım. İhtilalin İç Yüzü adlı yazı dizisinde Faruk Güventürk'ün 1957 yılının son haftasında Milli Savunma Bakanı Şemi Ergin'le görüşerek ona ihtilalin lideri olmasını teklif ettiği bilgisi de yer alıyordu. Güventürk'ün ifadesine göre Şemi Ergin bu teklife
Ben basit bir avukatım. Bir ihtilale liderlik yapacak adam değilim. Böyle işlerle uğraşamam.
şeklinde cevap vermişti. Ancak Güventürk'ü terslemedi, teklifi sükunetle dinledi, darbeci subayı tutuklatmadı ve durumdan hükümeti de haberdar etmedi. Menderes'in kabinesinde bir bakandı ama durumu böyle. Şemi Ergin 9 Subay olayının kapanmasında da aktif rol oynadı. Faruk Güventürk yıllar sonra merhum gazeteci Mehmet Ali Birand 32. Gün adlı programda aynı iddiaları tekrar anlattı. Cunta'nın diğer üyelerinin hatıralarında da Şemi Ergin'i lider olarak düşündükleri bilgisi var. Şemi Ergin'in emir subayı Adnan Çelikoğlu da cunta üyesiydi. Şemi Ergin bu tür bilgileri tekzip etmedi sağlığında. Bu yüzden Faruk Güventürk'ün bu iddiası genel olarak doğru kabul ediliyor. 9 Subay olayından sonra Faruk Güventürk ve Cunta'nın diğer üyeleri görevlerine geri döndüler ancak faaliyetlerini azalttılar. Cunta'nın Ankara'daki lideri Talat Aydemir, Hatıratım adlı kitabında isimsiz bir mektupla kendilerinin de ihbar edildiğini belirterek
Şemi Ergin Bey'in emir subayı Adnan Çelikoğlu idi, komitemizdendi. Onların sayesinde mektup imha edilerek 9 subay hadisesinde meydana çıkmadık ve ölümden de kurtulduk.
Diyor. Malumunuz Talat Aydemir 27 Mayıs'ı yeterli bulmayıp 1962 ve 1963'te iki kez darbe girişiminde bulundu ve akabinde idam edildi. Faruk Güventürk 27 Mayıs darbesinden sonra Kayseri'deki Doğu Menzil Komutanlığı'na getirildi. Bu dönemde Tuğgeneral rütbesiyle 21 Ekim protokolünün imzacıları arasında yer aldı. Neydi 21 Ekim protokolü? Kendilerini Silahlı Kuvvetler Birliği adını veren ve İstanbul merkezli olan bir grup subayın 1961'de alenen yaptıkları darbe tehdidiydi. Genel seçimlerde Demokrat Parti'nin mirasını devam ettiren sağ partilerin toplamda %62 oy oranına ulaşması nedeniyle harekete geçtiler. Seçimlerin milli iradeyi tam olarak yansıtmadığını ve yeni bir darbenin gerektiğini savundular. 21 Ekim 1961'de Milli Birlik Komitesi'nin İstanbul kanadına bağlı 10 general ve 18 albay toplandı ve en geç 25 Ekim 1961'e kadar yönetime el koyacaklarını kararlaştıran 21 Ekim protokolünü imzaladılar. 22 Ekim'de Milli Birlik Komitesi'nin Ankara kanadı içinde yer alan subaylar aynı içerikteki Mürted protokolünü imzaladı. Silahlı Kuvvetler Birliği Cemal Gürsel'in Cumhurbaşkanı seçileceği, yeni hükümetin İsmet İnönü'nün başkanlığında kurulacağı ve Demokrat Partilere af çıkarılmayacağı teminatı verilerek sakinleştirilebildi. Açıkça darbe tehdidi yapılan bu bildiriye imza koyan subaylardan biri de Tuğgeneral Faruk Güventürk'tü. Diğer generallerden biri de 1971'de Kara Kuvvetleri Komutanlığı döneminde 9 Mart Cuntası'nda yer alıp kanat değiştiren ve sonrasında 12 Mart muhtırasının verilmesinde çok etkili olan ve o dönem yani 1961'de Tuğgeneral rütbesinde olan Faruk Gürler'di. İşte 21 Ekim bildirisini yayınlandığı kör topal ilerleyen demokrasinin bir kez daha idam sehpasından döndüğü günlerde Faruk Güventürk çok ilginç bir operasyona imza attı tabiri caizse. Komuta ettiği askerlerle Eczacıbaşı grubunun Levent'teki ilaç fabrikasını kuşattı ve bir baskın gerçekleştirdi. Sebebi devrik Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın Eczacıbaşı'nda hissesi olduğu iddiasıydı. Bu hadiseyi Eczacıbaşı Holding'in kurucularından merhum iş adamı Şakir Eczacıbaşı Çağrışımlar, Tanıklıklar ve Dostluklar adlı kitabında anlatıyor. Şakir Eczacıbaşı kitabında bu kısma askeri birlikle ilaç fabrikasını kuşatan Faruk Güventürk arabaşlığını atmış. 27 Mayıs ihtilalinin ilk günlerinde Bayar'la ilgili başka bir olay daha yaşadıklarını anlatıyor. İlk olayı Celal Bayar'la Şakir Eczacıbaşı'nın babası Süleyman Ferit Eczacıbaşı'nın dostluklarını anlattığım programda ifade etmiştim. Detaya girmiyorum. O programa da bakabilirsiniz. General Faruk Güventürk'ün bir askeri birlikle Levent'teki ilaç fabrikasını kuşattığını anlatıyor Eczacıbaşı.
Güventürk'ün daha 1956'da yarbay olduğu dönemden başlayarak hep ihtilal hazırlıkları içinde bulunduğunu ve 1957'de Milli Savunma Bakanı Şemi Ergin'e ihtilalin başına geçmesini önerdiğini belirtiyor. Güventürk'ün Samet Kuşçu'nun ele verdiği 9 subay arasında olduğunu ancak orduda kalmayı başardığını ifade ediyor. Milli Birlik Komitesi'ne giremeyen Güventürk'ün Talat Aydemir'le birlikte Silahlı Kuvvetler Birliği adını verdikleri örgütte yer aldığını ve sonrasında 22 Şubat ve 21 Mayıs darbe teşebbüslerini gerçekleştiren Talat Aydemir'le yolunu ayırdığını kaydediyor bu girişimler öncesinde. Eczacıbaşı baskın hadisesinde şöyle anlatıyor.
Sayın General Celal Bayar'ın Eczacıbaşı İlaç Kuruluşu'nda 500 bin liralık hissesi bulunduğunu duymuş, bir sabah bunun doğru olup olmadığını anlamaya gelmişti. O dönemde ilaç kuruluşunun tüm sermayesi 1 milyon liraydı. Ve Celal Bayar'ın kuruluşta pay sahibi olması ne onun ne de bizim aklımızdan geçmişti. Ama onca yıllık ihtilalci bir generale bu gerçeği öğrenmek için defterleri incelemek yerine komutasındaki birlikle kuruluşu kuşatmak yaraşırdı.
Evet, Faruk Güventürk'ün Eczacıbaşı'nın ilaç fabrikasını kuşatma hadisesi de bu şekilde cereyan etti. Öte yandan Süleyman Ferit Eczacıbaşı ile Celal Bayar'ın İttihat ve Terakki'ye dayanan sıkı dostluklarının olduğunu ve 27 Mayıs darbesinden sonra Celal Bayar'a, cezaevindeki Celal Bayar'a ve ailesine Eczacıbaşı'nın, Süleyman Ferit Eczacıbaşı'nın baktığını da ifade edeyim. Bir önceki programda da anlatmıştım. Faruk Güventürk'ün merkezinde yer aldığı çok ilginç bir hadise daha var. Onu da anlatıp programı bağlayayım. Güventürk bu hadiseyi 1966 yılında Mersin'de bir köy gezisinde anlatıyor. Buna göre bir geziden dönmekte olan 8. Kolordu Komutanı Tüm General Faruk Güventürk, Silifke-Konya asfaltı üzerindeki Kargıcak köyüne uğradı. Köy halkına din adamlarının iyi yetişmiş tahsilli kimseler olması gerektiğini belirtti ve Nurcuları aranızda barındırmayın dedi. Güventürk, Kayseri'de görevdeyken dünyanın yuvarlak olmadığına inanan bir grup imamın inançlarını değiştirmek için uçakla 4 saat gezdirdiğini, dünya yuvarlakmış inandık deyinceye kadar da gökyüzünden indirmediğini söyledi köylülere. Malumat Furuş adlı internet sitesi bu olayın doğru olup olmadığını araştırmış ve geçmiş gazetede paylaşılan 28 Temmuz 1966 tarihli Hürriyet gazetesi küpürüne dayandığını tespit etmiş. Ancak Hürriyet gazetesinin o günkü sayısında böyle bir küpür bulamamış. Buna karşın geçmiş gazetenin eski tarihli gazetelerden küpürleri paylaşan güvenilir bir kaynak olduğunu ve bu olayın varlığının doğru kabul edilebileceğini kaydediyor Malumat Furuş. Faruk Güventürk'ün karakteri ve hakkındaki aktarımlar itibariyle bu tip bir hareketi yapmış olabileceğini ifade ediyor. İmamları uçakla uçurup dünyanın yuvarlak olduğuna inandırmasının hikayesi de bu şekilde. Faruk Güventürk 1969 yılında kadrosuzluk nedeniyle emekli oldu.
Turhan Feyzioğlu'nun genel başkanı olduğu Cumhuriyetçi Güven Partisi'nden İstanbul senatör adayı oldu ama seçilemedi. Güventürk'ün kaleme aldığı 20'den fazla kitabı var. Bir tanesi çok dikkatimi çekti. Sahaflardan temin edip özel bir program yapmayı planlıyorum o kitabı hakkında. Güventürk 16 Ağustos 1992'de hayatını kaybetti. Cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Evet, Faruk Güventürk'ün hayat hikayesi ve merkezinde yer aldığı ilginç hadiseler çok özet olarak bu şekilde. Bir programın daha sonuna geldik. Programı faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamayı ve Rubicon Tarih'in konseptini, videolarını, seviyeli ve objektif yayınını beğeniyorsanız abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Önemli bir mani olmadığı sürece her pazartesi ve perşembe akşamı saat 20.30 civarında görüşmek ümidiyle Rubicon Tarihi takipte kalın.